Eleşkirt'ten çıktım, yüküm eriktir, yüküm eriktir. Açmayın yaremi aman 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 aman, delik deliktir, delik deliktir, delik deliktir. Açmayın yaremi aman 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 aman, delik deliktir, delik deliktir, delik deliktir. Benim sevdiceğim taze firiktir, taze firiktir. Demeyin demeyin aman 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 aman, yarim vuruldu, kanı duruldu, köye duyuldu. Demeyin demeyin aman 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 aman, yarim vuruldu, kanı duruldu, köye duyuldu.
Bu diyardan gelen yar yanına gelen, ah aman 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 bu Eleşkirt, dağı taşı şeneleşkir. Ah aman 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 bu Eleşkirt, dağı taşı şeneleşkir. Eleşkirdir İki sögüt, büyükleri verir öğüt. Hem ariftir hem de yiğit, gelen yar yanına gelen. Ah aman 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 o Eleşkirt, dağı taşı şen Eleşkirt. Ah aman.
Öğretmenlerim, sevgili arkadaşlar. Bugün üçüncü geleneksel ELEŞKİRT YİBO buluşmasına hep beraber tanıklık ediyoruz. Allah'a şükürler olsun ki üçüncü buluşma nacizane şahsıma nasip olmuştur. Bu ateşi yakan, bu YİBO buluşması, bu sinerjiyi sağlayan başta sevgili duayen kardeşimiz Aydın Akyol olmak üzere ve ekip arkadaşı Sevde Özen, Coşkun Alacalı kardeşlerimiz olmak üzere emeği geçen, davete icabet eden herkese şahsınızda, huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Devamında sevgili Ayhan Çelik kardeşimize ki bugün çok büyük mazeretleri var. Aslında bütün arkadaşlarımız, biz burada yüzü aşkın insanız. Ancak aramızda olamayan yüzlerce de insan var. Çok büyük mazeretleri olan insanlar var. Burada olmak için adeta tabir caizse can atmak isteyen ancak mücbir sebeplerden mütevellit aramızda olamayan öğretmenlerimiz var, arkadaşlarımız var. Buna rağmen yurt dışından, yurt içinden, muhtelif illerden buraya davetimize icabet eden siz çok değerli müdürlerimize, hocalarımıza ve arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum. Programımız içerik olarak çok doludur. Tabii biz nacizane İsmail Hoca ile bir şeyler hazırladık. İsmail Hoca bu arada her ne kadar isim benim olsa da bu işin perde arkasında gizli kahramanı kendisidir. Allah kendisinden razı olsun.
İsmail hocamıza.
Her manada.
Benim adım Nevzat Alparslan. 1969-70 ELEŞKİRT YİBO girişliyim.
Fuat Öztürk, Eleşkirt'ten oturuyorum.
Kerem Polat, Ağrı'da ikamet ediyor.
Güven Seyhan, İzmit'te ikamet ediyorum.
Abdurrahman Aslan, Ağrı.
Hakkı Kaman 85 mezunu.
Yerel medya atacağız.
Mehmet Karhan 83
Nazım Bayram 89 mezunu.
Servet Kılıç 84 mezunu.
Şaban Polat 88 YİBO mezunu.
Yücel Yıldız 89 YİBO mezunu.
Hanifi Taşkıran 90 mezunu YİBO.
Şeref Aydın 91 mezunuyum.
90 mezunu
Şeref Aydın 91 mezunu.
Kasım Kır 92 mezunuyum.
Yunus Kılıç 84 mezunu.
Yakup Kılıç 87 mezunu.
Ya onların dedeleri geldi.
Metin Şenol 82.
İsmim ve soyisim kaç yılında mezun oldun?
Ayhan Kılıç 1989-1990 yılında mezun oldu.
Alo, Şeref abi.
Şeref Burak 84 mezunu.
Tevfik Bağkur 89 mezunu.
Orhan KAĞITÇI 88.
Ayhan Ağaç 89-90 mezunuyum.
Orduhan Bozkurt, öbür isimim Gezgin Yollarda. Sürekli yol maceralarımızı devam ettiriyoruz. YİBO ailesine sevgiler. 89-90 mezunuyum.
Sınıf arkadaşım. Cengiz abim tanıt kendini.
Cengiz Kılıç 83 mezunu.
Ali Mete Bursa. Bursa Bilgi Öğretmeni.
Ahmet Öztürk, ELEŞKİRT Eski YİBO Müdürü.
Kendini
Abdülkadir Erim 1986-97 arasında 11 yıl YİBO Müdürlüğü yaptı.
Selahattin Dursun 1985-1993 arası YİBO'da sınıf öğretmeni olarak çalıştım. Şimdi İstanbul'dayım. Burada olmaktan da çok mutluyum.
Bir de kendini tanıt ve kaç yılında mezun oldun?
İstanbul işte 89 mezun oldum.
Bülent Yazıcı YİBO 90 mezunuyum.
Erol Bozkurt YİBO 89 mezunu.
Aydın Akyol YİBO 89 mezunu.
Cengiz Balcı YİBO 89 mezunu.
Naim Yıldız Yatılı İlköğretim Bölge Okulu 89 mezunu.
Mehmet Kahraman Yatılı Bölge İlkokulu. Yatılı Bölge İlkokulu nerede çıkarttınız? <laughs> Ya Mehmet Kahraman 89.
Mehmet Özavşar YİBO 1989 mezunu.
Nihat Işık 1989 YİBO mezunu.
Mehmet Sabri Yakut 1990 mezunu.
Eser Aslan 1989 YİBO mezunu.
Kaç mezunuydu?
Osman Oktay 1990 mezunu.
Emin Aslan 1990 mezunu.
Ali Haydar Atabey 1990 mezunu.
Servet Aslan 1989 YİBO mezunu.
İbrahim Atabey 1990 YİBO mezunu.
Kaç yılında mezun oldun?
1900 kaç? 90 90.
90 başkan 90.
Özür diliyorum.
O sınıfta kalmış.
<laughs> Vahap Bey'e teşekkür ediyorum. Aydın Bey'e, Sevda Hanım'a, Ayhan Bey'e sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Çok sağ olun, var olun.
89 mezunuyum. Bütün arkadaşlara teşekkür ediyorum.
Kısa ama çok anlamlı, çok derin bir zaman dilimiydi. Bu anlamda bu organizasyonda emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar ben de eğitimciyim. Eğitimci abilerimiz de bilirler ki normalde özellikle ilk öğretimde yatılı okullar aslında çocuk doğasına çok aykırı bir yer. Pedagojik anlamda da hiçbir karşılığı olmayan bir yer. Ama biz o boşluğu, çünkü çocuğun duygusal anlamda anne ve baba şefkatine en çok ihtiyaç duyduğu, bunu doğru yaşanmadığı zaman da ileride çok ciddi travmalara sebep olup ciddi sorunlar yaşanacağı bir süreçtir. Ancak biz orada birbirimizi tamamladık. Ben cebimdeki mendili çıkarıp çocuğun sümüğünü silen öğretmen tanıyorum. Gece hastalanınca gelip üstümüzü örten öğretmenlerimizi tanıyorum. Yani bir yerde anne babamızı da ki doğal beklentilerimizi öğretmenlerimiz karşıladı. Diğer tarafta biz arkadaş olarak hiç karşılık beklemeden birbirimizi tamamladık. Bizim
Kasım Turan, kadın doğum uzmanıyım, Van'dayım ben. Yatılı okula gelirken bile birkaç anımdan bahsederek nasıl yatılı okula gittim. Hepimiz gerçekten kendi köylerimizde okul bulamayan öğrencilerdik. Ben gelirken hatta Şaban ve Yakup arkadaşlarımızı aradım, dedim benim dönemimde hiç kimse yok. Geldim hepsiyle birer bir anım var. Dolayısıyla hepsini tek tek hatırladım. Kimisinin adını hatırlıyorum, kimisinin köyünü hatırlıyorum. Servet Arslan gitti az önce. Servet Arslan tam da Soğanalıydı.
Gerçekten beraber hiç okumadığımız ya da şu an yüzünü hatırladığımız böyle evet ya ben 7-8. sınıfta 4-5'teydi dediğimiz arkadaşlarla bile bir sıcak bağ kurmaya çalıştık. Bir sıcak bir ortam oluşturduk. Bu herkese nasip olmaz. Ben STK'larda çok çalıştım. Türkiye buluşmalarına katıldım. Emin olun ki hiç bu kadar haz aldığım bir toplantı olmadı. Evet. Ben tekrar da hepinize çok teşekkür ediyorum. Hürmetlerimi sunuyorum. Tekrar da hoş geldiniz.
Çelik Beyefendi geçen sene çok müthiş bir organizasyon yaptı kendisi. Bu sene aramızda yok, kendisini onur etmemiz gerekiyordu. Sağ olsun kendisi onur etti zaten. Ama geçen sene de çok büyük bir emek verdi. Bizleri bu sevgi seline boğup da bizleri buluşturan Ayhan Çelik'i hep beraber bir alkışlayalım kendisine. Arkasında Sayın Vahap Perincek, bu işlerin çok emekle olduğunu biliyorum. Sevgi bile bedava değildir, sevgi çok parayladır. Vahap Bey'e çok teşekkür ederim. Emekleri için de Sevda Hanım'a teşekkür ederim.
Ben bir ay öncesinde Konya'daydım. Zeki Kılıç'ı bilirsiniz, bizim kaloriferci amcamız. Kendisiyle oturduk, bir gün sohbet falan ettik. Bir 20 gün önce Mekke'de Allah'ın rahmetine kavuştu. Orada defnedildi. Yani sizi hep anda konuştuk. Ben rahatladım işte, o günleri hatırladı. Hepiniz hakkınızı helal edin.
Allah razı olsun. İnşallah bunun devamının gelmesini hepimiz arzu ediyoruz. Hepimiz bekliyoruz. Onda bilahare müdürlerimizle konuşacağız. Yani başka organizasyonlar, özellikle de batı tarafı sonra da tekrar buraya getirme düşüncemiz var. Hepinize çok teşekkür ediyorum katıldığınız için. Allah razı olsun, saygılar sunuyorum.
Merhaba sevgili YİBO ailesi.
Merhaba sevgili YİBO ailesi.
Kutsal topraklarda olmak isterdik. Ancak maalesef ikimizin de ailelerinin, büyüklerinin rahatsızlığı nedeniyle aranıza katılamıyoruz.
Ama gönlümüz sizlerle. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hepinizi çok öpüyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Yolu Eleşkirt'le kesişen tüm değerli arkadaşlarıma, sevgili öğrencilerimize selam ve sevgilerimi yolluyorum.
Birlikteliğiniz, dayanışmanız ve sevginiz daim olsun. Hoşça kalın.
İnşallah gelecek toplantılarda buluşmak ve görüşmek dileğiyle iyi günler diliyorum.
Saygıdeğer öğretmenlerimiz, değerli abilerim, ablalarım, kardeşlerim. Bu seneki YİBO mezunları organizasyonuna maalesef tayinimden dolayı katılamayacağım. Bu organizasyonu tertip eden Vehap Erincik abimize ve emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Katılım gösteren herkese selam ve saygılarımı sunuyorum.
Ömür bu ihtiyara vefa ederse, gelecek yıllarda inşallah aranızda olmayı çok isterim. Memleketin uzak köşesi İzmir'den, memleketin güzel köşesi Ağrı'ya sevgi, saygı ve selamlarımla.
Varsa affola.
Duygularını, düşüncelerini ifade eden bütün öğretmenlerimizin ellerinden öpüyorum. Saygıdeğer kardeşlerim, abilerim, ablalarım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Profesyonelce değildi ancak elimizden bu kadar geldi. İnşallah beğenmişsinizdir. Şimdi sizlerin arasında dolaşacağız. Tek tek düşüncelerini ifade etmek isteyen sizlerin de düşüncelerini alacağız. Tekrardan teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İyi ki varsınız, iyi ki İBO'luyuz.
Organizasyonu tertipleyen arkadaşlarımız Bursa'da Aydın Bey, ondan sonra Ankara'da Ayhan kardeşimiz ve burada da Vahap kardeşimiz bu organizasyonları düzenlediler. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Çok mutluyum. Neden? Bu tabloyu görüyorum. Bu okul Eleşkirt. Eleşkirt için çok mutluyum. Çok mutluyum. Sizin gibi değerli öğrencilerimiz oldu.
YİBO'yu anlamak için YİBO'lu olmak lazım. YİBO'yu anlamak için YİBO'da yaşamak lazım. O güzel çiçekleri o toprağa dikip onlardan bir nimet beklemek lazım. Bize bunu sunanlara, bize bu YİBO'da çalışma fırsatını verenlere binlerce kez dua ediyorum. Sizin gibi öğrencilerimiz, sizin gibi kardeşlerimiz, sizin gibi arkadaşlarımız olduğu için de inanın kendimi çok bahtiyar hissediyorum.
20 yıl daha, 30 yıl daha ömrüm olursa bu organizasyon devam ederse ben her yıl nerede olursa olsun oradayım. Gönlüm ister ki bu organizasyonu bir de Trabzon'da yapalım. Neden olmasın?
Trabzon şampiyon olsun, ben yapacağım.
Onu sana bırakmam.
Olduğumuz bir yuvaya gidiyoruz. ELEŞKİRT Yatılı Bölge Okulu'na. Bireysel anlamda ben ve arkadaşlarım, mesai arkadaşlarım, aynı zamanda sizlerin de çok değerli anne, baba, velileri, yakınlarınız, akrabalarınız bize destek oldular. Ve sizleri 6 yaşından 16 yaşına kadar bir yaş seviyesinde bize emanet ettiler. Dediler ki, evlatlarımız size teslim, biz de onların evlatlarını kendi evlatlarımız gibi aldık ve bugünlere taşıdık.
Hepiniz hoş geldiniz. Çok büyük değersiniz. Sizinle gurur duyuyorum.
Ne yapıyorsunuz?
İyi ki YİBO'da okumuşum, iyi ki YİBO'luyum.
Bunu kapatalım.
Hepinizi çok seviyorum.
Tamam. Bunu kapatalım mı? Diyor, yapıyor.
Evet.
Tamam.
Cihazın kendi yankısı.
Demeyin demeyin aman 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 aman.
Yarim vuruldu, kanı duruldu, köye duyuldu.
Demeyin demeyin aman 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 aman.
Yarim vuruldu, kanı duruldu, köye duyuldu.
Gelin kızlar yaylalarda, güzel şirin bahçalarda.
Ölünmez mi bu diyarda, gelen yar yanına gelen.
Ah eman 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 o ELEŞKİRT, dağı taşı şen ELEŞKİRT.
Ah eman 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 o ELEŞKİRT, dağı taşı şen ELEŞKİRT.
Eleşkirt'in içi söğüt, büyükleri verir öğüt.
Hem ariftir hem de yiğit, gelem yar yanına gelem.
Ah eman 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 o ELEŞKİRT, dağı taşı şen ELEŞKİRT.
Ah eman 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 o ELEŞKİRT, dağ taşı şen ELEŞKİRT.
Dağda bülbüller ötüyor, bahçada güller bitiyor.
Derdim çoktur yar biliyor, gelem yar yanına gelem.
Ah eman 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 o Eleşkirt, dağ taşı şen Eleşkirt.
Ah eman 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 o Eleşkirt, dağı taşı şen Eleşkirt.
Burası Eleşkirt vilayet Ağrı. Taş toprak değil kalpler hep altın. Köse Dağı gülümser uzaktan bakınca bu türküye kulak ver yanık bağrım. Toprak kale kalesi bin yıllık bir tarih. Şeryan güzelliğine istemez tarih. Bunları bana anlatan deli bir arif. Ben bir garip tabibim aksi ve naif. Uzun yazıyı geç Esentepe'de yana yat. İndereyi aşınca orada Pirabat. Sarıcan deresini anlat dede. Horasan'dan önce Aydın Tepe. Gaziantep, Antalya, Eleşkirt yeryüzü ayrı güzel her gecesi gündüzü. Yüce Kapı Tahir, yel kesen her gözü. Benim adım Mert, senettir her sözüm.
Eleşkirt bir ovadır, narino narino, kuşlar hep yuvadadır, le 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 cano.
Kalkın gidin evliler,
narino narino,
bekarlar oradadır,
le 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 cano.
Kalkın gidin evliler,
narino narino,
bekarlar oradadır,
le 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 cano.
Lele lele ağrısan, başı duman karlısan, güzeller diyarında sen can onun canısan.
Lele lele ağrısan, başı duman karlısan, güzeller diyarında sen can onun canısan. Lele lele ağrısan, başı duman karlısan, güzeller diyarında sen can onun canısan.